MasterChef'te eleme gecesi. İlk turda şefler yarışmacılardan menengiç zeytini ile yaratıcı tabaklar çıkarmalarını istediler. Yapılan mücadelenin ardından ilk turun puanları Muratcan yirmi bir, Eda on dokuz, Alper on altı, Ezgi on beş puan alarak ikinci tura geçtiler. İkinci turda şefler yarışmacılardan uskumru dolması yapmalarını istedi. Uskumru dolması yapmak için yeniden tezgah başına geçen yarışmacılar bu turda oldukça zorlandı. İkinci turda en büyük sıkıntı bir yarışmacının balığında yaşandı. Yarışmacının balığının kafasının kopması büyük bir hata olarak yorumlandı ve yapılan tadım aşamasından sonra puanlamaya geçildi. İkinci turda potadan ilk çıkan isim Muratcan oldu. İkinci isim Alper. Eda ve Ezgi arasında yapılan puanlamada Ezgi çok büyük bir hata yaparak balığının kafasını kopardığı için en düşük puanı alarak MasterChef hayallerine veda eden isim oldu. Sizce Ezgi elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.